Kaç yaşındasınız ve kaç
Kaç yaşındasın Kordi? Mert?
Ben kaç oldum?
25.
23 mü 24 mü öyle bir şey.
Sen 25 olmadın lan daha 24'sün.
Oluyor mu abi önümüzdeki ay artık?
Kaç yaşında hissediyorsun peki?
Ben kendim daha 21-20.
<laughs> Ben 456 hissediyorum chat'e bak. Dur bakayım neymiş bu saçma
yaşında hissediyorsun?
25 yaşındayım ama 50 yaşında hissediyorum.
Oha.
Çünkü ekonomik zorluklar, yaşam şartları yani insanı gerçekten bir anda çökertebiliyor.
19 yaşındayım, 25 hissediyorum. Yani Türkiye'de yaşadığımdan dolayı birazcık daha böyle olgun olmam gerektiğini hissediyorum. Düşünüyorum.
36 yaşındayım.
Arkada da miting müziği çalıyor ya.
Hissettiğim ne konuda soruyorsunuz? Yaşımda hissediyorum.
<laughs> Ne konuda soruyorsun? Hani beynen mi, fiziken mi?
İş var yani abi.
36 aynen. Neden? Neden derken?
16 yaşındayım. Şu an 20-25. Çünkü hayat zor. Çalışıyorum.
17 yaşındayım ama 30 gibi gösteriyorum kendimi yani.
Neden?
Saçım da ak çıktı anasını satayım. Vallahi bilmiyorum ya. Belki her şeyi kafama çok takıyorumdur.
20 yaşındayım. 30 yaşında hissediyorum. Erdoğan'ın yüzünden. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzünden.
O gülüş.
23 yaşındayım. 18
Çok büyük bela olacak ama. <laughs> Son gülüşü.
Espri yapan Muhammed Bediran Yamalı. Onu da not alırsak.
Ya niye böyle videolar çekiyorlar ya?
Yaşında gibi hissediyorum. Reisimizin bize kazandırmış olduğu bu heyecan.
Hayır artık geri vites de yapamam. <laughs> İzleyeceğim yani.
İçimizdeki bu ateş bizi daima genç hissettiriyor ve hissettirecek.
Kaç yaşında? Yaş 54.
Tam genç.
Bir anda şey diyecek sandım ya. 19 yaşındayım. 67 hissediyorum diye.
40 yaşında. 45 yaşında hissediyorum.
Adam çıkmış ya. Kaç yaşında?
Neden?
Diriyim, diri diri.
Bak dayı ya diriyim diyor.
Kaç yaşında?
43-80 dayıya benziyor.
Yaş 54. 40 yaşında. 45 yaşında hissediyorum. Gencim daha ya.
Neden?
Diriyim, diri diri.
66 yaşındayım. 18 yaşında kendimi hissediyorum. Çünkü şey kocamaz. Gönül kocamaz.
1958 doğumlu, 65 yaşındayım. Valla şimdilik iyiyiz. O 30 yaşında hissediyoruz yani. Biraz bisiklete spor yapıyoruz ya. Bisiklete binince.
Dayılar kendini 18 hissediyor. 18'lik gençler şu an 45 hissediyor. Nasıl bir dengesizlik?
Sağlıklı hissediyorum. Hatta ileri kurulan parkta ayakları biraz salladık. Daha da iyi oldu. Spor her zaman için iyi olur.
27 yaşındayım, 18 yaşında gibi hissediyorum abi kendimi. Deli doluyum ben. Tabii bir de reisimizin verdiği bir coşku var bize. Tabii reis. Yani başka reis yok zaten. Yani reisimizin de arkasındayız sonuna kadar. Reisimiz de bizim arkamızda, Allah razı olsun. Zaten benim 18...
Bir şey...
Geldi gördün mü?
Ne?
Arkadan işaret çekiyor bak.
Nasıl ya hani?
Reisimiz de bizim arkamızda, Allah razı olsun.
Biraz daha, biraz
Zaten, tabii 18 yaşında gibi hissediyorum abi kendimi. Deli doluyum ben. Tabii bir de reisimizin verdiği bir coşku var bize. Tabii reis. Yani başka reis yok zaten. Yani reisimizin de arkasındayız sonuna kadar. Reisimiz de bizim arkamızda, Allah razı olsun. Zaten benim 18 yaşında hissetmemin sebebi bu. Reisten kaynaklı. Bize değer verdiği için yani böyle teknoloji
Bak, mu kelimeleri?
Evet
gösterdiği için.
59 yaşındayım. Kaç yaşında hissediyorsunuz? Ha, genç hissediyorum. Vallahi 50, 55 diyeyim bari oralarda.
14 yaşındayım ama birazcık böyle küçük 12 gibi falan <laughs> hissediyorum. Çünkü mesela nasıl diyeyim, böyle günümüzün algısına göre K-pop falan oluyor ya.
Mesela beni linçledi mi acaba ya?
O tayfada olabilir mi acaba?
Bana sövmüş olabilir mi ya?
Şey
Mazlum değil mi? Yapmaz ya.
Evet, Saldırgan bir tavrı yok gibi.
yapmaz. Yok.
Sakin bir insana benziyor.
Onları dinleyince böyle insanların yorumlarına göre biraz küçük hissediyorum kendimi.
17 yaşındayım, 50 yaşında gibi hissediyorum. Hayat zor.
20 yaşındayım. 20 yaşında hissediyorum hala enerji. Ama benim de saçlarım beyaz, omzumda sakalımda beyaz var ama enerjiyim hala.
Gayet tutarlı,
Hayat güzel.
23 yaşındayım. Ama 70 yaşında hissediyorum.
Neden?
Bitirdiler bizi ya. Çok konuşmak istemiyorum ya.
23 yaşındayım. 50 yaşında hissediyorum. Neden? Çünkü çok üzülüyorum. Ben bu insanlardan bıktım. Sürekli aldatılıyorum, kazık yiyorum. Yani hiç hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor. Tayyip'ten de bıktım. Bu kadar. AKP'lilerden de bıktım. Ülkeyi mahvettiler.
22 yaşındayım ve 18 hissediyorum.
21 yaşındayım da bir 30 hissediyorum yani.
Neden abi?
Ne bileyim, Türkiye şartları hayat yordu. Erken yordu. Erken kocadık biz.
18 yaşındayım fakat 22-23 yaşında hissediyorum. Ekonomik şartlardan ve hayattan dolayı.
17'yim abi ama hayat şartları kötü. 25-30. Hayat biraz sıkıntı, zor.
27'yim. 18'li yaşlarımı çok seviyordum. 18'imde hissediyorum. Neden? Çünkü 18'li yaşlarda çok fazla sorumluluk hissim yoktu. Hayat daha güzeldi. Şu an biraz daha fazla sorumluluk hissim var. 18'lerdeki gibi ama yine hissediyorum yani. İçimdeki o hissiyat var.
24 yaşındayım. Zaman zaman yani 17-18'lerimde zaman zaman belki 30 yaşında bir insan gibi, belki 40 yaşında bir insan gibi. O anki anlık durumuma göre, moduma göre değişiyor aslında. Ama genellikle genç ve
Sen kaç yaşında hissediyorsun? Ben genç hissederim oğlum her zaman kendimi. Ben 20, 21. <laughs> Ben de bak aklımdan Klaf geçiyordu. Harbi Klaf'a benziyor ya vurguları falan.
Dinç hissediyorum yani.
19 yaşındayım, 20 yaşında hissediyorum.
75 yaşındayım. Kaç yaşında hissediyorsunuz?
Maşallah.
40, 35-40. Hayata güzel bakıyorum, pozitif bakıyorum. İnsanları seviyorum.
Bu arada abla harbiden hiç 75 yaşında değil yani.
Evet.
Yaşamayı seviyorum.
Abi ben de aynı şekilde 40 yaşında falan hissediyorum da bu biraz da virüsten kaynaklı bir şey ya. Virüste sürekli dışarı çıkmadığımız için, evde olduğumuz için insan artık insan içine çıkası geliyor o yüzden yani.
Boşuna acaba ya?
17 yaşındayım ama
Oğlum benim mesela o zamanlar aşı olmayan arkadaşlarım ne oldu lan falan <laughs> diyorlar da yani.
Evet abi boşuna aşı mı olduk biz ya?
Yani ne gülüyorsun lan? <laughs> Ne gülüyorsun abi?
Kendimi şu anda 35-40 yaşlarına gibi hissediyorum.
Neden?
Ülkemiz şartları ve ekonomik ve iktidar olarak düşünüyorum ben bunu. Çünkü şu anki ekonomimiz kötü ve iktidarın inmesini...
Kimler olmadı aşı? Chat'te hala delikanlı gibi söyleyin. Olmadı, olduysanız oldum demeyin de olmayanları bir göreyim.
Neyi nasıl olacak o?
Aşı ya ben olmadım.
Orada olmadı değil mi?
Kardeşim bu seni hiç ilgilendirmez.
Oğlum yasak değil ki oğlum.
Olmadım. Yo, olmadım.
Senin yasal hakkın yani.
Ya, biliyorum yasak Ben olmadım.
Sıkıntı yok.
Ciğerlerim benim için buna uygun <laughs> değildi. Kendimce bazı sebeplerim vardı, olmadım.
Ben 3 kere korona oldum la ben. 3 kere.
<laughs> Harbiden sen zaten doğal bağışıklık kazandın oğlum. Ben hiç korona olmadım ya da bildiğim kadarıyla olmadım ama aşı da oldum yani hepsini.
Hatta madem atlattık. <laughs> Tamam mı? Küçük de bir itirafta bulunayım. Biz pazarda bir sürü insanla elimiz kolumuz oyuncak satarken değiyorduk. Hiç de bir şey olmadı bana. <laughs> Şanslıyım deyip geçiyorum ama olmadı yani.
Şanslıymışsın abi, yok korona gerçeğini şey yapamayız canım. Binlerce insan öldü oğlum.
Bana denk gelmedi işte hani. Ya da benim belki bünyeme bir şey yapmadı, anladın mı?
Ya olabilir.
Ya bizim işte ilk günü koronanın ilk günü kardeş bir şey olmaz Allah'tan gelecek her şey Allah'tan deyip sarılıp tokalaşıyorlardı yani. Hiç sarılmayan tokalaşmayan adamlar.
<laughs> Onu da yapmadım canım, o kadar değil.
Baksana hala ya o kadar çok kişi olmadım diyor ki. Enteresan.
Ve yerine başka bir hükümetin geçmesini umuyorum.
18 yaşındayım. 18 yaşında hissediyorum yani. Hala deli dolu enerjiyim. Hiç yaşlı olduğum isim ama saçlarım beyaz. Onu söyleyeyim.
24 yaşındayım. 20 yaşında hissediyorum. Askerlik yaşı olduğu için.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Ne anlamadım, ne dedi?
Askerlik yaşı işte. Ha bir dakika, kaytarmak için mi söyledi yoksa böyle hani gitmek istediği için mi söyledi, anlamadım.
24 yaşındayım. 20 yaşında hissediyorum. Askerlik yaşı olduğu için.